Ve 1500 kişilik nüfusa ulaşan bir köy olmuş burası. Dokumacılık ve bağcılık ana geçim kaynaklarıymış. Ancak sit alanı ilan edilmesi ve ekonomik anlamda çok fazla gelişim göstermemesi sebebiyle zamanla buradaki halk buradan önce 2 kilometre mesafedeki bir köye ya da Denizli'ye taşınmış. Antik dönemle daha sonraki dönemler iç içe geçmiş ve Anadolu'da böyle bir yerleşim bulmanız çok zor. Hisarköy'üne, Attouda Antik Kenti'ne geldim ve o gün bir hayal kurdum. Burada bir araştırma yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü burası belki bugün yorulacaksınız ama gerçekten keyif alacaksınız. Burada bir mezarlık var. Bu türbeye bakmaktan sorumlu bazı aileler varmış. Türbenin temizliğinden, bakımından sorumlu. Ve bu kişilerin mezarları da hemen türbenin sağ tarafında yer alıyor. Yine bunların mezar taşları da hem modern hem de antik döneme ait bloklarla oluşturulmuş. Bu ev aslında size antik kentin ve Hisarköy'ünün iç içe geçtiğini, nasıl bütünleştiğini gösteren çok önemli bir yapı. Şimdi gezeceğimiz yerlerde de antik döneme ait, Attouda Antik Kenti'ne ait zamanla köy halkı tarafından getirilmiş blokları görüyorsunuz. Bu bloklar çok çeşitli dönemlerden ve eserlerden oluşuyor. Mesela sol tarafta mermerden yapılmış bir yaşadığı bir köydü ve geldiğimizde yaşayan 25-30 kişi kalmıştı. Bir köyün gelenekleri, görenekleri, her kaybettiğimiz vatandaşımız da bu köyün halkı ile birlikte kayboluyordu.
Geri dönmek için geç kaldı. Sıra sana ismini bilir o kendini. Kalbimin tek sahibi o. Güç kimde mi? Güç bende artık. Haydi bakalım, elleri görmek istiyorum.